İnsan insan ilişkisi. Orada da Müslüman olması gerekmiyor şahısların. Müslüman olsun ya da olmasın. Tasdik ehli olsun ya da red ehli. Mürtet olsun, münkir olsun, müşrik olsun, kafir olsun. Kim olursa olsun, insan olsun. İşte bu akitler bağlamı içerisinde bizim bütün ilişkilerimiz buradadır. İnsan insan ilişkisine aittir. Başa dönecek olursak Allah yeryüzüne peygamberleri şu beş şeyi doğrultmak için göndermiştir. Bir, İnsanlar Allah'a inanıyorlardı. Şeksiz, tümü. Hatta inanmıyoruz diyenler bile. Bu ayrı bir oturum konusu. Ama yanlış inanıyorlardı. Peygamberler onu düzeltmek için geldiler. Allah'a inanıyorlardı. Ya yanına birisini daha koyuyorlardı, ya melekler onun kızlarıdır diyorlardı, ya cinler onun işte evlatlarıdır diyorlardı, ya biz Allah'ın torunlarıyız, Üzeyir Allah'ın oğludur, biz de onun torunlarıyız diyorlardı, akrabasıyız diyorlardı. Bir şekilde Allah'a ya ortak koşuyorlardı, ya onu insan düzeyine, varlık düzeyine indiriyorlar, ya varlığı onun düzeyine çıkarıyorlardı. Ee, ya sudur, ya hulul e, düzeyinde mutlaka bir şirk işin içerisine katıyor, katıyorlardı. Ve peygamberler insan Allah arasındaki ilişkiyi önce iman, Allah'a nasıl inanılacağı konusunu düzeltmek için gelmiştir. Bu bir. İki, iman edilmiş olunan Allah ile insan ilişkisi nasıl olacak? İşte taabudi konular, ibadet konuları, kesin yapılması gereken konular, din konuları nasıl olacak? Bunların belirlenmesi, Allah'a nasıl ibadet edileceği konusuydu. Bütün insanlar Allah'a bir şekilde ibadet ediyorlardı ama yanlış ibadet ediyorlardı. Kabe'yi tavaf ediyorlardı ama çıplak. Evleniyorlardı, boşanıyorlardı ama zulüm. E, çocuk yapıyorlardı, evlenip onun ürünü olarak çocuk yapıyorlardı ama kız çocuklarını öldürüyorlardı. Bakın hepsi bunlar akitlerle alakalı, yanlış akitlerle alakalı şeyler. Yani insanın insana yapabileceği. Mesela bir komşumuz, he ya bak onun kız çocuğu doğmuş, işte o da gömmüş falan. Normal bir haber yani. Komşumuz kız çocuğu doğmuş, o yüzden onu öldürmüş. Niye? E büyüdüğü zaman ukaz panayırında sermaye mi olsun? Diye korkuyor bir. İki, e ben onu besleyemem diye korkuyor. Üç, kız çocuğudur ya utançtır yani kız çocuğu, erkek çocuğu olacak dediği için onu öldürüyor. Komşusu da yani öldürmüş işte ya bak işte çocuğu olmuş ya zavallı falan öldürmüş falan diyebiliyor. Bunu normal görebiliyor. İnsan insan ilişkisini doğrultmak için, insanlarla insanlar arasında hak ve hukuku doğrultmak için göndermiş. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü insanla tabiat arasındaki ilişki. Yani insanlar hayvanlara nasıl davranacak? Doğaya nasıl davranacak? Doğanın en uç noktadaki örneğini verelim. Yani dağ başında bir suyla abdest alırken bile suyu tasarruflu kullanılması. Bu insanla doğa arasındaki ilişkidir. Değil mi? Bir diğer boyutu var. Eşyanın kutsallaştırılması. Dağın, denizin, taşın, İşte madenin, e, vadinin, işte yontulan bir şeyin, tabiattan herhangi bir şeyin kutsallaştırılması. Ya da yine tabiattan işte cinlerin mesela tanrılaştırılması, onlara dua edilmesi. Ya da meleklerin tanrılaştırılması, onlara dua edilmesi, somutlaştırılması. Bu da insan tabiat ilişkisinin gaybi boyutu. Bir de dünyevi boyutu var. Dünyevi boyutunda en basiti insan gücünün yetmiş olduğu her aygıtı kullanabilir mi? Bugün için söyleyecek olursak, eğer sizi bütün ihtişamıyla taşıyabilecek nitelikte iki bin motor bir araç tavansa, siz eğer yedi bin motor bir jiple kent içinde geziyorsanız ve bir kişi buna biniyorsa, bir binek altında üç tonluk bir araçla geziyorsa, bundan yüz sene sonraki yaşayacak olan insanların yakıtını tüketiyorsunuz demektir. Burada da insanla tabiat arasındaki ilişki aslında insan insan arasındaki ilişkiyle alakalıdır. Yani diyelim bunu geçiyoruz. Bu akitlerin daha çok bizim esasında üstünde duracak olduğumuz boyutu, benim daha doğrusu hılful fudul çerçevesinde üstünde duracak olduğum boyutu insan insan ilişkisine ait olanıdır. İnsanlar neye inanıyorsa inansınlar. Nasıl inanıyorsa inansınlar. Neye tapıyorlarsa tapsınlar. Nasıl ibadet ediyorlarsa etsinler. Esasında beni daha çok ilgilendiren İslam öncesinde, Resulullah'ın bi'seti öncesinde gençlik yıllarında çağrılmış olduğu, dahil olmuş olduğu Hılful Fudul diye bir örgüt var. Fazıllar Örgütü. Erdemliler Birliği. Hılf ayrılık demek. Ya da ayrıldığınız zaman ayrılanların birliği demek. Yani ayrılanların birliği. Fudul koyduğunuz zaman, fazıl koyduğunuz zaman sonra ne oluyor? Fazılların birliği oluyor. Erdemlilerin birliği. İyilik severlerin birliği. Yani ne ala, niye böyle bir birlik olsun ki yani? Bu birlik nereden çıktı? Bu birlik nereden çıktı? Bu birlik şuradan çıktı. Şimdi e, biz Müslüman olduğumuz için şunu biz çok rahat diyebiliyoruz. Bütün peygamberler Müslümandır. Allah da onlara kitap ya da sayfa indirmiştir. O sayfa ile birlikte insanlara öğretmişlerdir ya da kitapla öğretmişlerdir. Peygamberlerden sonra Allah'ın dinini onlar tahrif etmişlerdir. Tahrif olan bu dinler daha sonradan insanların bütün ilişkilerini bozmuşlardır ve insanlar kendi kafalarından kendi işlerine geldiği gibi dinler icat etmişler. Ve bu icat etmiş oldukları şeylerle birlikte de insanları sömürmüşlerdir. Bir şekilde kendi düzenlerini kurmuşlardır. Bunun insan insan ilişkisine ait yansımalarından bahsedelim. Hılful Fudul nasıl ortaya çıktı? Şimdi Mekke'ye bakıyoruz. Mekke'nin önemi nedir? Mekke Arabistan'ın güneybatı bölümündedir. Onun da güneybatısında Taif vardır. Denize daha yakındır Taif. Yani Taif denize yüz kilometre, Mekke Taif'e yüz kilometre gibidir. Denize güneybatısındadır. Hindistan buradadır.
Arap Yarımadası buradadır. Hindistan'dan Taif'e baharat gelmektedir. Taif'ten Mekke'ye geliyor. Mekke'den Medine'ye, oradan Hayber'e, oradan Tebük'e ve kuzeye Şam'a ya da İskenderiye'ye gidiyor. Ee, ticaret yolu. Bu ticaret yolu ekseni Arap Yarımadası'nın şah damarıdır. Ve bütün zamanların, bütün zamanların Arap Yarımadası'ndaki en büyük e, gelir kaynağıdır. Bu yol. İpek yolu kuzeyden gelen, yani Çin, Hindistan'dan e, Akdeniz'e gelen, Karadeniz'den, Trabzon'dan açılan ve güneyden, bugünkü Hatay'dan Akdeniz'e açılan İpek yolu kuzeyden ana arter, güneydense baharat yolu denen Hindistan'dan, baharat dediğimiz zaman her türlü kuru bakliyatı, her türlü kuru besini bunun içerisine koyun. Baharat deyince bu kadar geniş bir şey bu yani. Tahıl tümü yani içerisine koyun. Hindistan'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Hindistan'a. Ya da işte Arap Yarımadası, Mısır, e, Irak, Suriye, Bizans'tan Hindistan'a, Hindistan'dan buraya. Büyük bir ticaret yolu vardır. Bu ticaret yolu üstünde kuruludur bu kentler, bu saydığımız kentler. Ee, bunlardan Mekke'nin öze- önemli bir özelliği var. Mekke'de ot bitmiyor. Mekke'de hiçbir şey olmaz. Mekke'de şeyde e, e, Kureyş suresinde anlatıldığı gibidir Mekke. Mekke çırılçıplak bir yerdir. Çölün ortasıdır. Yani aynen o şeydeki e, İsmail Aleyhisselam'ın tepindiği, tepinirken de su çıktığı öyle bir çöldür. Kupkuru bir yerdir yani. Başka hiçbir şey yoktur. Orada ot bitmez. Bir su çıkmıştır. İşte o zemzem suyu oradan çıkmıştır. Sonra onun etrafına İbrahim Aleyhisselam bir ev yapmıştır. O evin içerisinde kalmaya başlamıştır. Arap Yarımadası'nda o dönemde Allah'ın adının şeksiz tevhid esaslarına göre muhlis bir şekilde anıldığı tek yerdir orası, Kabe. Yani yeryüzünde Allah'ın adının anıldığı, Allah'ın adının e, şirksiz anıldığı tek ev Kabe'dir. İbrahim Aleyhisselam oraya gittiği zaman kendi kavmi onu sürmüştür. Yani olayı biliyorsunuz, İbrahim Aleyhisselam kıssasını biliyorsunuz. İşte o da Sare'yi almıştır. E, cariye olan karısını almış, cariyesi olan karısını almış, onunla beraber gitmiştir. İşte ondan iki tane çocuğu olmuştur. İşte onlardan İsmail'i, işte o su çıkaran, tabanlarından su çıkaran odur. Kabe'nin özelliği budur, önemi budur. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın torunları o bölgeyi çoğalmışlar, o bölgede tevhid dininin temelini oluşturmuşlardır. İbrahim Aleyhisselam'ın torunları işte bahsettiğimiz zaman İbraniler, yani bugünkü İsraillerin ataları ve Sami, genel olarak da Samiler, Araplar işte. Bu bölgede yerleşik olanlar da bunlardır. Samiler, İsmaililer e, Yani nihayetinde İbrahim Aleyhisselam'a kendisini dayandıran bu insanlar onun çoğalmasıyla birlikte bu bölgede yerleşmiş olan insanlardır. Yani Allah ayet-i kerimede onların başına kakıyor. Yani yazıklar olsun size diyor yani. Ben eğer insanların kalbine Mekke ile ticareti koymamış olsaydım siz orada ne yapacaktınız diyor yani.